Esnafın işleri şu anda nasıl?
Bitik. Okey'e dolanıyor.
Koronavirüs, yaz tatili derken esnaf yok denecek kadar az iş yapıyor. İş yeri sahipleri hükümete çağrıda bulunuyor.
İşlerimiz pandemiden dolayı neredeyse çok çok durdu.
Normalleşmenin başladığı 1 Haziran'ın üzerinden neredeyse tam 2 ay geçti. Vatandaşlar sokağa çıkmaya, plajlara akın etmeye başladı. Ancak tam da bu aylarda iş yapma beklentisinde olan esnaf kan ağlıyor.
Mart ayından beri böyle yani yaklaşık 4-5 aydır böyle. İşler %50, %60 düşük. Tabii ister istemez sıkıntılar oluyor yani.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu verilerine göre Haziran ayında 7222 esnaf kepenk kapattı. Yeni iş yeri başvuruları da hızlı bir düşüşe geçti.
Hizmet sektöründe önemli bir yere sahip olan berber, kuaför ve lokantalarda işler durma noktasına geldi.
Koronavirüsten önce işlerimiz iyiydi. Tabii koronavirüs girince biraz düştü işlerimiz.
Bir de fiyatlar çok uçuk oldu yani. 10 liraya aldığın 25 lira, 25 oldu. 25 aldığın 40 oldu. Vatandaşın alma gücü de yok.
Şu an zaten tatil süreci var. Birçok insan yazlıklarına çekildiler.
Kuaför ve berberler 11 Mayıs'ta yeniden faaliyete geçti. Kısa bir süreliğine patlama yaşayan bu iş yerleri şu andaysa umduklarını bulamıyor.
11 Mayıs'tan itibaren çalıştığımız süre bana göre 4-5 günlük bir süreçti. İyi bir şekilde çalıştık o süreçte. Ama o zaman müşteri adeti 10'sa bu 5'e düştü, 4'e düştü, 2'ye düştü ve şu anda da güncel müşteri adet sayımız 3-5 kişi en fazla.
3 gün işlerde aşırı bir patlama oldu. Ondan sonra bittik ama.
Esnaf işlerini toparlamak ve borçlarını ödemek için pandemi desteği talep ediyor.
Halen bekliyoruz. Bu konuda devletimizin bir şekilde çalışmasını istiyoruz.
Sağ olsun bu meslek odaları başkanlarımız da hiç müdahale etmiyor bu olaylara. Çünkü bizim hakkımızı savunmuyorlar. Yeterli değil savunmaları.
Bitik esnaf ne bekleyecek? Gidiyor bankaya gidiyor, kredi alacağım diyor, kredi alamıyor.